Google haritaya girenler şaşırdı. Libya'da Mitiga Havaalanı ve Vattiya üssü Türk mülkiyetinde. Türkiye'nin ilk yerli balistik füzesi Tayfun beş yüz altmış bir kilometre uzaklıktaki hedefi tam isabetle vurdu. Yunanistan şimdi de Almanya'dan silah alıyor. Yunan basını isyan etti. Minicik mühimmatla yok edilen tanklara iki milyar euro. Birleşmiş Milletler'de Rusya'dan İsrail'e Filistin ultimatomu. Keyfi İsrail gücü Batı Şeria'daki şiddetin nedenidir. Yunan bakan, Türkiye bedel ödesin. Karasuları on iki mile genişletirsin. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. A B D'li Google Earth, Türkiye'nin askeri üs ve tesislerini sansürsüz şekilde yayınlarken Yunanistan dahil Avrupa ülkelerindeki askeri üsler buzlanmış şekilde görüntülendiği ortaya çıkmıştı. Türkiye'nin stratejik askeri üs ve tesislerin yerleşimini tüm ayrıntılarıyla gösteren uygulamada bu kez Libya ile ilgili enteresan bir bilgi dikkat çekti. Arama motoru Google, Mitiga Uluslararası Havaalanı ve El Vattiya üssünün veri tabanının adını değiştirdi. Google'ın harita uygulamasıyla Libya üzerinde gezinen Türk düşmanları, Mitiga Havaalanı ve El Vattiya üssünün Google'da Türk mülkiyeti olarak gösterilmesiyle şaşkına döndü. Google, Mitiga Uluslararası Havaalanı adını Türk Uluslararası Havaalanı ve El Vattiya üssünü de Türk askeri üssü olarak değiştirdi. Libya Press her ikisinin de Google'da Türk mülkiyeti olarak listelendiğini ortaya çıkardı. Libya Press internet sitesi Twitter hesabından yaptığı bir paylaşımda ünlü arama motorunun Mitiga Uluslararası Havalimanı ve El Vattiya Askeri Üssü'nün adını Türkiye Mitiga Uluslararası Havalimanı ve Türkiye El Vattiya Askeri Üssü olarak değiştirdiğini bildirdi. Libya'nın Trablus'taki Mitiga Uluslararası Havalimanı ve El Vattiya Askeri Üssü'nün isimlerini değiştirmesinin akla birçok soruyu getirdiği belirtildi. Dünyanın önde gelen hassas mühimmat geliştirici şirketlerinden olan Roketsan, milli imkanlarla geliştirilen ve Türkiye'nin ilk kısa menzilli balistik füzesi olan Tayfun füzesinin ilk test atışını başarıyla gerçekleştirdi. Roketsan tarafından geliştirilen yüz elli kilometre menzilli J altı yüz T Yıldırım ve iki yüz seksen kilometre menzilli Bora balistik füzeleri, geçtiğimiz dönemde Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterine alınmış ve teslimatları tamamlanmıştı. Daha gelişmiş balistik füze çözümleri üzerine çalışmalarını sürdüren Roketsan, bu kapsamda Tayfun balistik füzesini geliştirdi. Bugün Rize Artvin Havalimanı'nda gerçekleştirilen test atışı esnasında Tayfun füzesi hedefi başarıyla vurdu. Karadan denize yapılan uzun menzilli atışta Tayfun, beş yüz altmış bir kilometre uzaklıktaki hedefi başarıyla vurdu. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Tayfun füze sistemi geliştirme projesi kapsamında Roketsan tarafından füze test atışı yapıldı. Rize Artvin Havalimanı'nda Milli Savunma Bakanlığı'na ait apronda saat altı ellide karadan denize yapılan uzun menzilli atışta yerli füze Tayfun, Sinop açıklarında fırlatıldı. Füze dört yüz elli sekiz saniyede beş yüz altmış bir kilometre uzaklıktaki hedefi başarıyla vurdu.
Pek çok otorite tarafından menzili üç yüz kilometreye kadar olan balistik füzeler, taktik balistik füze, üç yüz ila bin kilometre arasında menzile sahip balistik füzelerse kısa menzilli balistik füze olarak tanımlanıyor. Tayfun, Türkiye'nin ilk kısa menzilli balistik füzesi oldu. Yapısal olarak Bora balistik füzesine oldukça benzer olduğu görülen Tayfun füzesi, Türkiye'nin şu ana kadarki en uzun menzilli füze sistemi oldu. Birkaç atışlı testinin daha gerçekleştirileceği tahmin edilen Tayfun füzesinin kısa süre içerisinde envantere alınması bekleniyor. Tayfun'la Türk Silahlı Kuvvetleri önemli bir caydırıcılık kapasitesine ulaşmış olacak. Yunanistan müttefikleri tarafından soyulup soğana çevriliyor. Yunanistan bir yandan Amerika'dan silah alırken diğer yandan da Almanlarla yine silahlanma konusunu görüşüyor. Alman basını Die Welt, Alman silah devlerinden Krauss, Maffei, Wegmann ve Rheinmetall'in Yunanistan'la silah satışı ve ortak üretimi hakkında görüşmelerin yapıldığını ileri sürüyor. Gerhard Hegmann imzalı Die Welt gazetesinde yer alan kapsamlı bir haber, Alman silah devi Krauss Maffei Wegmann'ın Yunan ordusu envanterinde bulunan yüzlerce eski Leopard tankının modernizasyonunu veya ortak üretim olasılığı ile ilgili de görüşmelerin devam ettiği belirtiliyor. Alman silah devi Krauss Maffei Wegmann yetkilisi temel olarak Metka ile görüşmeleri doğruladı ancak daha fazla ayrıntı vermedi. Münih merkezli silah grubundan yapılan kısa bir açıklamadaysa yapılan görüşmelerin şu an itibariyle Yunanistan'ın elinde bulunan Leopard bir A beş ve Leopard iki ile ilgili ve yeni tankların ana çelik gövdenin Yunanistan'da üretilmesi yönünde olduğunu belirtiyor. Ancak Die Welt gazetesinin haberinin bir başka bölümünde ise yine Alman devi Rheinmetall'in de Yunanistan'la ilgilendiğini belirtiyor. Düsseldorf merkezli silah grubu Yunanistan'ın gelecek yıl yeni K F kırk bir Lynx piyade zırhlı muharebe aracını sipariş etmesini umduğunu belirtiyor. Ayrıca Rheinmetall tarafından Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı heyetine sunum yapmıştı. Bu tanıtım ve yapılan testlerin ardından iki bin yirmi iki yılının Nisan ayında Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı K F kırk bir Lynx Z M A ile ilgilendiklerini duyurmuştu. Yunan basınında bu gelişmelerle ilgili yapılan haberlerde kapsamlı raporun Şansölye Olaf Scholz'un yirmi yedi Ekim'de Yunanistan'a yapacağı resmi ziyaret sonrası netlik kazanacağı belirtiliyor. Ayrıca Yunan medyası Olimpia, aşırı borçlu Yunanistan Leoparlar için Almanya'ya iki milyar euro daha bağışladığı ifadesini kullanırken Pentapostagma, Almanya ile yapılacak modernizasyon anlaşmalarını Türkiye'nin kıskandığı için Leopard iki A dört tanklarının milli olarak modernize edileceğine vurgu yaptı. Türkiye'nin iki bin yirmi üç savunma ve güvenlik bütçesinin dört yüz altmış sekiz nokta yedi milyar T L olması öngörülüyor diyen Yunan medyası, bu ülke tarihindeki en yüksek savunma bütçesi olarak tarihe geçecek. Türkiye'nin iki bin yirmi üç savunma ve güvenlik bütçesi bugünün dolar kuruyla yirmi beş nokta iki milyar dolara eşittir. Burada ülkemiz için tek ve basit soru, Türkler ekonomileri bu haldeyken neden bu kadar çok para harcayacak? Yoksa bu parayı başka bir yerden geri almayı mı düşünüyorlar ifadesini kullandı. Öncelik Leopard'ın modernizasyonu değil, Alman denizaltıları. Çünkü her şey denizde başlar ve denizde biter diyen Hellas Journal ise Yunan donanmasının denizde elli yılını doldurmuş Tip iki yüz on dört, Papanikolis sınıfı denizaltılarının değiştirilmesi bir öncelik olması gerekirken bir kez daha Yunanistan gibi sınırsız kaynaklara sahip olmayan bir ülkenin silahlanma önceliklerinin yanlış planlandığını belirtti. on on beş yıldır ertelenen denizaltı modernizasyonu yerine Ukrayna'da görüldüğü gibi düşük maliyetli modern bir akıllı mühimmatla işe yaramaz hale gelen on on beş milyon avroluk bir tanka ödenen paranın stratejik bir hata olduğunu vurguladı. İsrail ile Rusya ilişkilerindeki gerginlik Filistin meselesine doğru evrilmeye başlıyor. Rusya on yedi Ekim Pazartesi günü New York'ta Birleşmiş Milletler ikinci Komitesi toplantısında yaptığı konuşmada İsrail'in devam eden Batı Şeria şiddetinden İsrail'in Filistinlilere karşı orantısız ve keyfi gücünü sorumlu tuttu. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Misyonu'ndaki diplomatı Evgeni Varganov, ekonomik barışın veya İsrail'le dört Arap devleti arasındaki ilişkileri normalleştiren Abraham Anlaşmalarının İsrail-Filistin itilafında iki devletli bir çözümün yerini alamayacağını belirtti. Siyasi süreci ekonomik barışla değiştirmenin ve Filistin sorununa değinmeden Arap-İsrail ilişkilerinin normalleşmesini teşvik etmenin, özellikle batılı devletlerin bu çabalarının verimsiz olduğunu düşünüyoruz dedi. Birleşmiş Milletler'deki konuşmasında Evgeni Varganov, sürekli yüksek düzeyde şiddet, İsrail askeri operasyonlarında keyfi ve orantısız güç kullanımı nedeniyle yalnızca Gazze şeridi yakınlarında değil, Batı Şeria'da da devam ediyor dedi. Varganov, Moskova'nın İsrail'in sahadaki gerçekleri ortaya koymasından özellikle endişe duyduğunu söyledi. Buna evleri yıkmak ve tarım arazileri de dahil olmak üzere mülkleri kamulaştırmak gibi Filistinlilerin zorla yerinden edilmesi uygulamasına devam ederken yasa dışı yerleşimlerin genişletilmesini de dahil etti. Varganov, Doğu Kudüs'ün bir Filistin devletinin başkenti olduğu bin dokuz yüz altmış yedi öncesi sınırlar dahilindeki itilafa iki devletli bir çözüme ulaşmak için bir barış sürecinin yokluğundan duyduğu endişeyi dile getirdi. Orta Doğu barış sürecindeki durgunluk, Orta Doğu bölgesi ve Kuzey Afrika'da kalıcı bir gerilim kaynağı olmaya devam ediyor, diyen Rus diplomat, Trump yönetiminin büyükelçiliğini Kudüs'e taşıma ve İsrail'in Golan Tepeleri üzerindeki egemenliğini tanıma kararlarına itiraz etti. Bu iki örneği işaret ederken tek taraflı tedbirlerin genişletilmesi uygulamasının tehlikeli olduğunu söyledi. Bu A B D'nin Kudüs konusundaki kararı ve İsrail'in işgal altındaki Golan Tepelerindeki egemenliğinin gayrimeşru olarak tanınmasıdır ki bu uluslararası hukukun büyük bir ihlalidir. Golan'ın kayıtsız şartsız Suriye toprağı olduğunu iddia ediyoruz, dedi. Türkiye'nin uluslararası ilişkilerde kazandığı önem nedeniyle amaçlarına ulaşamayan Yunan politikacıları kızdırmış görünüyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, parlamentodaki partilerin temsilcilerini dış politika konularında bilgilendirme bağlamında toplantıda bir araya geldi. Toplantı sonrası bir açıklama yapan ana muhalefet Syriza Partisi Dışişleri Dairesi Başkanı Georgios Katrougalos, Girit'in güney ve doğusundaki karasularının genişletilmesi için Türkiye'ye diyalog için baskı yapılması gerektiğinin altını çizdi.
Katrougalos açıklamasında şu ifadeleri kullanıyor. Türk saldırganlığı bugüne kadar yaşamadığımız seviyelere tırmanıyor ve bunun için tüm siyasi güçlerin, tüm Yunan halkının ortak bir ulusal cephede seferber edilmesi gerekiyor. Ancak ulusal cephenin yeni demokrasi hükümetinden ne yazık ki göremediğimiz etkili bir dış politika stratejisine ihtiyacı var. Girit'in güney ve doğusundaki karasularının yaklaşık iki yıldır duyurulan genişletilmesi neden halen gerçekleşmedi? Neden içerikten çok iletişim politikası vurgusu sürüyor? Türkiye'nin saldırganlığını artırıyor. Biz Türkiye'nin her yeni meydan okumasına, her yeni saldırgan davranışı için bir bedel ödemesi gerektiğine inanıyoruz. Ana ekonomik ortağı olan Avrupa Birliği yaptırımlarıyla maliyetlerle bedel ödemelidir. Kesin kırmızı çizgilere ihtiyaç var. Bir daha Oruç Reis'in sularımıza savrulduğunu duymayalım. Ve son olarak tüm bunlar Türkiye'yi yeniden diyalog masasına getirmeyi, güç gösterip kazanamayacağı bir şey olmadığını ve deniz ekonomik bölgeleri için ancak diplomasi ve Lahey'de başvurma yoluyla bir kazanım elde etmesini sağlamayı amaçlamalıdır, dedi. Öte yandan A B D'nin Ankara Büyükelçiliği'nin Twitter hesabından A B D'nin Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake, son dönemde bana A B D'nin Ege'de güvenliğine ilişkin pozisyonunda bir değişiklik olup olmadığı sorusu yöneltiliyor. Bu soruya cevabım hayır. NATO müttefiklerimiz Türkiye ve Yunanistan'la güvenlik alanındaki işbirliğimiz ortaklardan biri lehine taraf tutmaya ya da dengeyi bozmaya yönelik bir tutuma dayanmaktadır. Değerlendirmesinde bulunan Flake, şu anda ortak çabalarının Rusya'nın Ukrayna'daki acımasız ve nedensiz savaşını sonlandırmaya odaklandığını aktardı. Flake, Türkiye'nin özellikle gıda güvenliğini ileri bir noktaya taşıyarak Ukrayna ile Rusya arasında diyaloğu geliştirerek değerli bir destek sağlamayı sürdürdüğünü belirterek şunları kaydetti. Yunanistan'la savunma alanındaki işbirliğimiz, Ukrayna'yı ve Orta ve Doğu Avrupa'daki NATO müttefiklerimizi destekleyerek NATO'nun doğu kanadını güçlendirmektedir. NATO müttefiklerimiz Türkiye ve Yunanistan'la paylaştığımız başlıca hedef, bölgenin tamamında barışın, güvenliğin ve istikrarın sağlanmasıdır, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.